Esselamu Aleyküm. Bugün size bir teheccüd ehlinin münacatını ve nefis muhasebesini okuyacağım inşallah. Bu kişi sahabeden eğitim almış, tabiinden Avvam bin Abdullah bin Utbe. Sözlerine şöyle başlıyor. Yazıklar olsun bana. Hangi şeyle Rabbime asi olmadım ki? Yazıklar olsun bana, ona bana verdiği nimetlerle asi oldum. Lezzeti gitti bende, benden bir an olsun ayrılmayan kiramen katibin meleklerinin yükü ve sorumluluğu kalan günahlarım yazılıp kaydetmesiyle. Vay halime. Ah, neden onlardan utanmadım? Rabbimin gördüğünü aklımdan çıkardım. Onların hiç unutmayacakları şeyi unutup yaptım. Gaflete düştüm. Onlar ise hiç gafil kalmadılar benden. Onlardan utanmadım. Rabbimizin gördüğünü düşünmedim. Ah, vay halime. Kaybettiğimi onlar ezberleyip kaydettiler. Nefsime itaat ettim. O ise bana itaat etmiyor. Hem kendisine hem bana zarar dokunduracak şeylerle nefsimin sözüne uydum. Ah, hem kendisine hem bana fayda verecek şeylerde bana itaat etmiyor. Ben onu ıslah etmek istiyorum. O ise beni bozmak. Yazık olsun ona. Ben ona insaf ediyorum. O bana insaf etmiyor. Onu doğru yola çağırıyorum. O ise beni yoldan saptırmaya çalışıyor. Yazıklar olsun ona. Vallahi onu bu haliyle ben düşman belledim. Yazıklar olsun ona. Bugün beni helak etmek istiyor. Yarınsa benimle tartışacak. Rabbim onu bana musallat etme. Rabbim bana nefsim acımadı, sen acı. Rabbim ben onu mazur görüyorum. O ise beni mazur görmüyor. Hayırlı bir şey varsa birbirimize engel çıkartıyor. Kötü bir şey varsa birbirimizin sırtını sıvazlıyoruz. Rabbim beni ondan, onu benden koru. Ta ki ne ben ona zulmedeyim ne de o bana. Beni onun için ıslah et, onu da benim için. Ta ki onu helak etmeyeyim, o da beni. Rabbim ne beni ona terk et ne de onu bana. Bana yazıklar olsun. Canım alması için melekler tayin edilmişken ben ölümden nasıl kaçabilirim? O beni unutmazken ben onu nasıl unutayım? O beni adım adım takip ediyor. Kaçacak olsam arkamdan yetişecek. Olduğum yerde dursam gelip bulacak. Ah, acaba bana haber verip sabaha veya akşama kadar mühlet mi verecek? Yoksa kapı birden mi çalacak? Günahlarımın yüreğimi yaraladığını düşünüyorum. Ama geceleri yanımı yataktan uzaklaştıramıyor, geceyi uyanık geçiremiyorum ve gözlerimden yaş akmıyor. Oysa halim böyleyken nasıl uyuyabilirim geceleri?
Benim gibi birisinin bu hal üzere uyuması hiç uygun olur mu? Korkuyorum bu ihlas ve samimiyetin benden olmamasından. Vay halime, Rabbim bana merhamet etmeyecek olursa. Yazıklar olsun bana. Nasıl gücüm tükenmiyor. İçim susamıyor. Ah, Rabbim bana merhamet etmeyecek olursa vay halime. Rabbimin hakkımda açığa çıkardığı hususları neden gayretle çalışmıyorum? Hayır, Rabbim merhamet etmezse vay halime. Yazıklar olsun bana. Günahlarımı hatırlamam nasıl da olup tembelliğimi gidermiyor? Onların benden götürdüklerini telafi için çalıştırmıyor. Hayır, Rabbim merhamet etmezse vay halime. Ah, dünyada yaptığım günahlar beni ahiret azabından korkutmuyor. Ahireti hatırlamam bana, dünyada yaptığım günahların bana nasıl kötü bir yük yüklediğini hatırlatmıyor. Vay halime. Vay eğer Allah bana merhamet eylemezse. Ah dilim, gözüm, kulağım ve kalbim ömür boyu çalıştılar. Vay halime Rabbim bana merhamet etmeyecek olursa. Vay halime kıyamet günü Rabbimden alıkonacak olursam. Beni temize çıkarmaz, yüzüme bakmaz ve benimle konuşmazsa. Hatalarımdan yüzünün nuruna sığınıyorum. Defterimin solumdan ve arkamdan verilip yüzümün kapkara kesilmesinden, gözümün hem morarıp hem de kör olmasından ona sığınıyorum. Hayır. Vay halime Rabbim bana merhamet etmezse. Ah, Rabbimi neyle karşılayacağım? Dilimle mi, elimle mi, gözümle mi, kalbimle mi? Bunların her birinde onu bana karşı hücceti ve alacağı var. Vay halime Rabbim bana merhamet etmezse. Günahlarımı hatırlamam beni nasıl olup da başıboş şeylerle uğraşmaktan alıkoymuyor? Yazıklar olsun sana ey nefis. Unutulmayacak şeyi nasıl unutuyorsun? Öyle yapılmayacak nice şeyler yaptın. Bütün bunlar Rabbinin katında eskiyip yıpranmayan ve yıpratılmayan defterde teker teker kaydedilmiştir. Yazıklar olsun sana. Fani bakiye tercih ettin. Her nefsin yaptığının karşılığı alacağı günde sen mükafatlandıranlar arasında olmazsan vay haline. Ey nefis vay haline. Hala içinde bulunduğun uykudan uyanmayacak mısın? Hastalanınca yaptıklarına pişman duyuyor, sıhhat bulunca günah işliyorsun. Ne oluyor sana? Muhtaç olunca üzülüyor, zenginleşince yoldan çıkıyorsun. Ne oluyor sana? Kendini dinç hissettiğinde zahitlik yapıyor ama çağrıldığında tembellik yapıyorsun. Görüyorum ki yorulmadan önce arzuladığın şeyde çalışıyorsun. Peki neden arzuladığın şeyde yorulmaya hiç yanaşmıyorsun?
Ey nefis, yazıklar olsun sana. Neden hep muhalefet ediyorsun? Zahitler gibi konuşuyor, dünyaya aşık kimselerin hareketlerini yapıyorsun. Yazıklar olsun sana. Ölümden neden hoşlanmıyorsun? Ey nefis, yazıklar olsun sana. Razı etmeye çalışmadan razı edilmeyi, günah işleyerek cehennemden korunmayı mı ümit ediyorsun? Ne oluyor sana da bir şey sorulsa bol bol konuşuyor, infak ederken ise kısıyorsun. Dünya hayatını mı istiyorsun? Bir şey sorulduğunda çekinmeden gayretle cevap veriyor, amel yaparken de isteksiz yapıyorsun. Ahireti çalışmadan kazanmak istiyorsun. Tövbeyi uzun emellerinden dolayı erteliyorsun. Sakın başkalarının sözüyle nasihat eden, kendisi ise zorla isteksiz yapan kimselerden olma. Yazıklar olsun bize. Ne kadar çok aldanmışız. Yazıklar olsun bize. Ne kadar gafletteyiz. Yazıklar olsun bize. Ne kadar cahiliz. Yazıklar olsun bize. Ne kadar ne için yaratıldık? Cennet için mi? Cehennem için mi? Vay halimize. Ne kadar büyük bir tehlikedeyiz. Bizi tehlikeye sokan amellerden vay halimize. Hakkımızda murad edilenlerden vay halimize. Sanki başkaları kastediliyor. Dillerimize mühür vuruldu da ellerimiz konuşuyor. Ayaklarımız şahitlik yaparsa vay halimize. Kalbimizdekiler ortaya çıktığında vay halimize. Bedenlerimiz şahitlik yaptığında vay halimize. Hiçbir mazeret ve gerekçemiz olmaksızın gerekeni yapmadığımız şeylerden dolayı vay halimize. Vay halimize. Rabbimiz bize acımazsa vay halimize. Ve yazıklar olsun bize. Bize acı ey Rabbimiz. Ey Rabbim, ne kadar hakimsin, ne kadar mecitsin, ne kadar cömertsin, ne kadar merhametlisin, ne kadar adilsin, ne kadar güçlüsün, ne kadar galipsin, ne kadar geniş rızıklısın, ne kadar istediğine hükmedensin, ne kadar açık hüccetlisin, ne kadar lütufkarsın, ne kadar her şeyden haberdarsın, ne kadar bilgilisin, ne kadar amelin karşılığında bol vericisin, ne kadar halimsin, ne kadar hakimsin, ne kadar şefkatli, ne kadar kerimsin. Rabbim, hüccetlerin ne kadar kuvvetli, övenlerin ne kadar çok. Rabbim, kitabın ne kadar açık, azabın ne kadar çetin. Rabbim, cennet yurdun ne kadar nimetle dolu, mükafatın ne kadar güzel. Rabbim, ihsanın ne kadar bol, övgün ne kadar yüce. Rabbim, musibetin ne kadar hoş, nimetlerin ne kadar boldur. Rabbim, makamın ne yüksek, saltanatın ne büyük. Rabbim, tuzağın ne kadar sağlam, oyunun ne kadar akledilemez kadar güçlü. Rabbim, mülkünde azizsin, işlerin tamamen senin elinde.
Rabbim arşın ne kadar büyük, yakalaman ne kadar çetin. Rabbim lütfun ne kadar geniş, hidayet ettiğin ne kadar çok hidayettedir. Rabbim rahmetin ne kadar geniş, cennetin ne kadar büyük. Rabbim zaferin ne kadar güçlü, fethin ne kadar yakın. Rabbim ülkelerin ne kadar mamur, kulların ne kadar çoktur. Rabbim rızkın ne kadar geniş, mükafatın ne kadar çoktur. Rabbim kurtarışın ne kadar hızlı, yaptıkların ne kadar sağlamdır. Rabbim lütufların ne kadar zarif ve gizli, işlerinde ne kadar güçlüsün. Rabbim affın ne kadar aydın, zikrin ne kadar değerlidir. Rabbim hükmünde ne kadar adil, sözünde ne kadar doğrusun. Rabbim vaadinde ne kadar sadıksın ve onu nasıl kesin biçimde gerçekleştirirsin. Rabbim yardımın ne kadar hızlı ulaşır, yaptıklarını ne kadar sağlam yaparsın. Yazıklar olsun bana. Ben nasıl olup da ondan gafil oluyorum? Veya ardımda ağır ve zor bir gün varken nasıl rahat rahat yiyip içebiliyorum? Bana neler yapılacağını bilmezken nasıl sürekli hüzünlü halde olamıyorum? Ne zaman öleceğimi bilmezken nasıl rahat rahat yaşayabiliyorum? Dünyadan az bir şey bana yeteceği halde neden çok şeyimin olmasını arzuluyorum? Hiçbir halimin böyle devam etmeyeceğini bildiğim halde nasıl kendimi güvende hissedebiliyorum? Nasıl vatanım olmayan diyara büyük sevgi duyuyorum? Asıl yerleşeceğim yer başka diyarken neden bu diyar için toplayıp duruyorum? Gittikten sonra ardımda bırakacağım bana fayda vermeyeceği halde neden büyük bir hırsla onun için çalışıyorum? Benden önce onu tercih edenlere zarar vermişken neden ben onu tercih edeyim? Tövbe kapım kapanmadan neden amel yapmaya koşmuyorum? Neden beni terk edip bırakacak, benimle ilişkini kesecek şeyler hoşlanıyor, onları seviyorum? Etrafımı kuşatmış ve bana iyice yaklaşmışken neden hesaba çekilmeden gaflette bulunuyorum? Neden tüm çabamı bana garantisi verilmiş şeyi, rızkı kazanmak için sarf ediyorum? Önüme amellerim teker teker konulacakken neden hala teker teker günahlarıma dönüyorum? Aynı şeyleri tekrar yapıyorum. Hakkımda korktuğum şeylerden korunmam, Rabbime itaate bağlıyken neden onu yapmıyorum? Hakkımda ne düşünüldüğü bilinmezken neden sürekli ağlayamıyorum? Geçmişteki yaptıklarım aklımdayken nasıl mutlu olabiliyorum? Kendimi nasıl tahammül edemeyeceğim tehlikelere maruz bırakıyorum? Endişe duyduğum şeylerden neden bana büyük bir korku vermiyor? Önümdeki şeyler aklımdayken nasıl huzur içinde yaşayabiliyorum? Ölüm hemen arkamdayken nasıl uzun emeller besliyorum? Yazıklar olsun bana. Gafletim benden başka kime zarar verdi ki? Yoksa ben fırsatını kaçırsam benim yerime başkası mı amel edecek? Yaptığım ameller benden başkası için mi? Neden nefsimi onun için yararlı şeylerden mahrum ediyorum?
Vay halime! Hayal ettim, ömrüm tükendi ve öldüm. Sonra Rabbim ilk defada olduğu gibi beni tekrar diriltti, sonra beni durdurdu ve benden daha iyi bildiği şeylerle hesaba çekti. Sonra bana dostlarımı ve ailemi unutturan ve korkunç olaya tanıklık edildim. Herkesi unutup kendi derdime düştüm. Gökler ve yer yok edilmiş, yerinde başka gökler ve yer gelmişti. Onlar Rablerine itaat ederlerken ben ona isyan ederdim. Dağlar yürütülmüş ama beraberinde benim gibi günahları yok. Güneş ile ay bir araya getirilmiş ama üzerlerinde benim gibi hesaba çekilme yükleri yok. Yıldızlar dökülmüş ama onlardan benden istenilen istenilmiyor. Vahşi hayvanlar getirmişler ama onların benim gibi kötü amelleri yok. Benden daha az günahı olan çocuk bile yaşlanmış, saçı ağarmış. Vay halime, durumum ne kadar da kötü. Ne büyük tehlikedeyim. Allah'ım beni bağışla. Sana kulluğu tek tasam yap. Bu hususta bedenime güç ver. Nefsimi dünyadan zahid eyle. Beni bana fayda veren şeylerle uğraştır. Ölene kadar güç ve kuvvetime bereket ver. Ölüme ulaşmadan sonra beni tekrar dirilteceğinde bana lütfet ve acı. Beni tekrar yaratıp hesaba çektiğinde hesabımı kolay eyle. En dehşetli günde beni güvende eyle. Benden başkasının amelinin bana fayda vermediği günde bana amellerimin faydasını göster. İlahi, beni sen yarattın. Ana rahminde bana şekil verdin. Asırlar boyunca soyumu müşriklerin soyundan çıkardın ve nihayet beni rahmet olunmuş ümmet arasına dünyaya getirdin. Öyleyse bana rahmet et ey Allah'ım. Bana İslam lütfunda bulunduğun gibi hayatta bulunduğum sürece sana itaat edip isyan etmemek lütfunda da bulun. Gizli sırlarımı ve türlü türlü kusurlarımı ortaya koyarak beni insanlara rezil rüsva etme. Seni tenzih ederim ey Yaradanım. Ben sürekli sana isyan ettim. Günahlarımdan dolayı neşeli olamıyorum. Beni affetmezsen mahvolurum, helak olurum. Seni tenzih ederim ey Yaradanım. Sen her şeyimi biliyorken sana hangi yüzle varacak, hangi ayaklarla huzurunda duracak, hangi dille sana cevap verecek, sana hangi gözle bakacağım? Dilime mühür vurup azalarımı tüm yaptıklarımı konuşturursan sana mazeretimi nasıl beyan edip nasıl özür dileyeyim? Seni tenzih ederim ey Yaradanım. Sana tövbe ediyorum. Tövbemi kabul et. Duamı kabul buyur. Gençliğime acı. Yanlışımı düzelt. Sürekli dökülen gözyaşlarıma acı. Yaptıklarından dolayı beni rezil rüsva etme.
Seni tenzih ederim ey Yaradanım. Sen imdad edenlerin kurtarıcısı, abidlerin göz aydınlığı, zahidlerin, gönüllerin sevgilisisin. Ancak senden yardım diliyor, ancak sana başvuruyorum. Gençliğime acı tövbemi kabul et. Duama icabet et. Beni yapmış olduğum günahlarla rezil etme. İlahi, bana Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gönderdiğin kitabı öğrettin. Sonra ben senin gördüğün bazı günahlar işledim. Kitabında beni nehyettiğin halde sana isyan ederken benden daha bahtsız kim vardır? İlahi, yaptığım günah ve suçları hatırladığımda mutlu olamıyorum. Sana tövbe ediyorum ey Rabbim, kabul et. Sana inandıktan sonra ve birledikten sonra beni cehennemde odun yapma. Rahmetinle beni ve bütün Müslümanları bağışla. Ey alemlerin Rabbi!